Merhaba, ceza hukukçusu Profesör Doktor İzzet Özgenç, AİHM'in Yalçınkaya kararı ile ilgili nihayet bir değerlendirme yapmış, gecikmeli bir değerlendirme. Sosyal medya X hesabında şöyle demiş: AİHM'in Yalçınkaya kararı halen derdest olan benzer davalarda dikkate alınması gereken prensiplere işaret etmesi bakımından önemlidir. Bu kararda işaret edilen prensiplerin dikkate alınması bağlamında iki temel durum söz konusudur. Birinci durum, halen derdest olan, yani sonuçlanmayan, devam etmekte olan davalarla ilgilidir. Bu davalarda AİHM'in söz konusu kararında işaret ettiği prensiplerin dikkate alınması sorunu çözecektir. Kanunsuz suç ve ceza olmaz, adil yargılanma hakkı ve örgütlenme, toplanma ve örgütlenme hakkı. Bunlarla ilgili ihlal kararı vermişti AİHM Yalçınkaya davasında. Bunların dikkate alınması sorunu çözecektir diyor İzzet Özgenç. Ve ikinci durumu da şöyle ifade ediyor. Terör örgütü üyesi olduğu kabul edilerek hakkında kesinleşmiş mahkumiyet hükmü kurulmuş olan kişilerle ilgilidir. Belirtmek gerekir ki AİHM'in hak ihlali kararı CMK madde 311 F1 bent F hükmü karşısında sadece ilgili başvurucu bakımından yargılamanın yenilenmesi sebebini oluşturabilir. Ama AİHM'in kararında kendi gündeminde olan 8.000'den fazla dosyadan bahsediliyor. Ayrıca benzer duruma gelmeye namzet olan 100.000 civarında dosyanın daha varlığından söz ediliyordu. Dolayısıyla tek tek bütün bunların AİHM'e intikal etmesi mi beklenecek ve ondan sonuç gelmesi mi beklenecek, yoksa AİHM'in kendi tarihinde hiç vermediği bir karar örneği olarak bunlara atıf yapmasının gerekçesi üzerinde durulup onların AİHM'e gitmesini önleyecek tarzda bir vaziyet mi alınacak? Zaten meselenin düğüm noktası burada. Dolayısıyla Yalçınkaya kararı sadece Yüksel Yalçınkaya için geçerlidir şeklinde bir yaklaşımın, ki bakan da bunu ifade etmişti, çok sağlıklı bir yaklaşım olduğunu söylemek herhalde mümkün olmaz. İzzet Bey devamında diyor ki, başvurucu ile benzer durumda olan hakkında kesinleşmiş mahkumiyet kararı bulunan kişilerin de AİHM kararında işaret edilen hak ihlali sebepleri dolayısıyla yargılamanın yenilenmesi yoluna başvurabilmesi için bir kanuni düzenleme yapılmasına acil ihtiyaç bulunmaktadır.
Nasıl bir düzenleme olduğunu, olması gerektiğini söylememiş ve bununla ilgili olarak da avukat Levent Mazılı Güney Özgenç'in bu paylaşımı için şöyle bir yorum yapmış. AİHM Yalçınkaya kararı sonrasında benzer dosyalarda beraat kararı verilmesi, kesin hüküm olan dosyalarda ise yeniden yargılama yapılıp onun neticesinde beraat kararı verilmesi gerektiğinde tereddüt yoktur. Her ne kadar yargımızın mevcut uygulamasında tereddütler olsa, hukuksuzluk ve mağduriyetler devam etse de başka bir yol yoktur. Yakın gelecekte, en yakın gelecekte mağduriyetler giderilmeli, hukuka dönülmelidir. Yeniden yargılama konusunda yargıda daha çok tereddüt olduğu da doğrudur ki Yalçınkaya'yı daha evvel mahkum etmiş olan ve o kararı AİHM'den dönmüş olan mahkemenin gene AİHM kararı sonrasında dahi işi uzatma taktiklerine başvurması bu tereddütlerin bir ifadesi olarak bir cihetiyle yorumlanabilir. Bir kararsızlık, bir zaman kazanma çabası, işi sürüncemede bırakma. Ama çözümün bu olmadığı da zaten malum. Bu tereddüdün mahkemeden kaynaklanan sebepleri de olabilir. Genel ortamdan ve iktidarın bu konulardaki yaklaşımından ve baskısından kaynaklanan sebepleri olması da daha kuvvetli bir ihtimal olarak karşımızda duruyor. Ve Levent Bey diyor ki, kanaatim AİHM Yalçınkaya kararının CMK 311'e E kapsamında yeni olay ve ya yeni delil kapsamında değerlendirilerek bunun sağlanabileceği, hukuken bu kabulün mümkün, gerekli ve mantıklı olduğudur. Bununla birlikte Anayasa Mahkemesi'nin <clears throat> İbrahim Er ve diğerleri kararında olduğu gibi AİHM kararının objektif etkisi dikkate alınarak da yeniden yargılama yapılabilir. Her iki yöntem de hukuka uygundur ve bir an evvel mağduriyetlerin giderilmesi ve nitelikli insan kaynağı enerjisinin üretime sevk edilebilmesi için gereklidir. Zira hukuk güvenliğinin zarar gördüğü zamanlarda mağdur olan bütün toplumdur, hepimiziz. Ve elbette özellikle Anayasa Mahkemesi Başkanlığı ve Yargıtay, AİHM Yalçınkaya kararına uygun kararları bir an evvel vermeli, içtihatlarıyla sürecin önünü açmalıdır. Diğer derece mahkemeleri, ağır ceza mahkemeleri eğer bir tereddüt yaşıyorlarsa, karar vermekte zorlanıyorlarsa, inisiyatif almak ve yolu açmak özellikle yüksek mahkemelere düşer ve Anayasa Mahkemesi'ne ve Yargıtay'a düşer. Yani bu çok tarihi bir dönemeçte son derece önemli bir sorumluluktur.
Ve Levent Bey devam ediyor bu yasal düzenleme konusunda. Hiçbir tereddüte ve uygulama karışıklığına mahal vermemek, ülkenin hukukun gereğini yerine getirmekte iradesini net şekilde ortaya koymak ve süreci hızlandırmak için ivedilikle bir kanuni düzenleme yapılması da son derece faydalı olacak, hukuk içinde normalleşmeyi hızlandıracaktır. Peki bunu kim yapacak? Burada çağrı, Levent Bey'in çağrısı bütün partilere. AKP, CHP, MHP, DEM Parti, İYİ Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Parti ve Meclis Genel Kurulu üzerine düşeni yapmalıdır diyor. İktidar buna yanaşır mı? Görünen şu ana kadar böyle bu istikamette olumlu bir işaret vermiş değil. Ama muhalefetin en azından Millet İttifakı olarak bir araya gelmiş olan partilerin o ortak mutabakat metinlerinde deklare ettiği taahhütler çerçevesinde bu konuyu gündeme getirmeleri gerekir. Ve muhalefet hele hele 31 Mart seçiminden sonra bu konuyu ağırlıklı bir şekilde gündeme taşırsa bunun iktidar üzerinde de etkisi olabilir. Onun için muhalefetin bu noktada inisiyatif alması, irade koyması ve bu istikamette bir gündem oluşturması gerekir. Levent Bey bağlıyor, siyasetin önceliği toplumsal huzurun sağlanması, hukukun gereğinin yapılması ve bütün toplumu mağdur eden hukuka aykırılıkların önlenmesi olmalıdır. Keşke iktidar da bugüne kadar yaptığı yanlışlardan vazgeçse ve bu problemin, kronikleşen bu problemin çözümü noktasında artık adım atar hale gelse diyoruz. Ama en azından muhalefetin böyle bir inisiyatif almasının çok daha önemli ve öncelikli olduğunu ve netice almak açısından çok faydalı olabileceğini düşünüyoruz. Evet, bu mesele Yalçınkaya kararı ile beraber bir çözüm yoluna girmiştir. Aslında AİHM bu çözümün yolunu açmıştır. Türkiye'deki ilgili mercilere, kurumlara düşen mahkemeler, ağır ceza mahkemeleri, yüksek mahkemeler, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay hepsi bu AİHM'in açmış olduğu yoldan ve vermiş olduğu fırsattan istifadeyle Türkiye'nin hukuka dönmesi noktasında bir irade koymalılar ve siyaset de buna uygun bir tavır sergilemeli ve bu istikametteki bir gelişmeyi destekleyici, teşvik edici bir tavır almalı.